Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, serverımızdaki yenilikleri tanıtacağız. Ve yanımda bugün e, Alper orada. Hoş geldin Alper'ciğim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Alper?
Ben de iyiyim.
Şimdi serverımızdaki yenilikler. Nereden? Spawn'dayız şu an mesela. Spawn'dan başlayalım. Buraya bir e, bilmiyorum bunu gösterdik mi? Şöyle bir bilgi tablosu geldi.
Bilgi tablosu yeni eklendi.
Burada yenilikleri gösteriyor. Mesela event günleri yaklaşıyor, hazırlıklı olun falan filan yazıyor. Yaz indirimleri buradan bakabilirsiniz. Mesela Donor, V I P ve M V P bayağı bir inmiş bakın. Evet, burada dediğimiz gibi tabela var. Yeniliklere gösteriyor. Bunu bu geldi. Ondan sonra başka ne geldi diye göstereyim. Şurada bu parkuru zaten biliyorsunuz, bu tarafı. Bu tarafta sandıklar, kasalar var. E, donor sandığı ve V I P sandığı. Şu an daha bitik değil he, hepsi ama yakında bitecek. Şimdi başka burada ne görüyorsunuz? Başarılı oyuncular burada. Başarılı oyuncuları e, görebiliyorsunuz. Birincisi Alper'miş. Burada da e, bilgi yaz dedi Alper. Bakalım bir bilgi yazalım. Bilgi. Burada sunucumuzda yapılabileceklerin, yapabileceklerin paramızı gösteriyor burada. E, çevrim içi oyuncuları görebiliyorsunuz ve web site'ımıza gidebiliyorsunuz. E, Warp, Warp'ları görebiliyorsunuz. Bakın mesela ticaret, V I P, market, market, P T inceleyebilirsiniz.
Evet.
E, bilgiye yeniden girelim. Başka neler var diye bakayım. Kitler ve rütbe bilgileri. Burada yani inceleyebilirsiniz. Buraya yeni bir tane hediyeci geldi.
Evet.
Bakın sağ tıkla ve spin it. Buradan bir tane seçiyorsunuz. Ve şurada ne kazanacağız?
Bir tane seçmiyoruz. Bunun hepsi, <laughs> hepsi aynı işlem.
Yani aynısı. <gasps> beş diamond gel kazandım. Şurada gösteren.
Evet, bunu da her gün yirmi dört saat farkla yapılıyor. Sana yenileyim tekrar.
Evet, yirmi dört saatte bir e, çevirebiliyorsunuz.
Ee, gel şimdi sana burasını zaten biliyorsun. Şurasını gösterelim şimdi geçmeden. Gösterelim mi?
Gösterelim.
<laughs> Heh.
Şurasını.
Gel.
Bakın buraya yeni bir geçit açıldı.
Bu baştan beri vardı. <laughs>
Yani serverdaki yetkilileri gösteren bir yer. Moderatör bakın gördüğünüz gibi aranıyor. Ay.
Evet, siteden de başvurusu var.
Siteden başvurusu var.
Hatta bilgiden web site, website bölümüne gir, oradan linki görsünler.
Evet, şöyle gireyim. Ee, bilgi.
Şurada website, şu linke tıklayarak girebilirsiniz. Ondan sonra civa ne diyecektim ben be?
İyi bak.
Yani öyle. Burasını göstermiş olalım. Şimdi buraya geçebiliriz. Fırlatıcı diye bir şey varmış burada. Şöyle bir uçabiliriz.
Hadi düşmeden yap şunu. Heh, tamam.
Evet. <laughs> Çok güzel bir şekilde fırlattı. Burası ne diye soracak olursanız top üç adalar buraya taşındı. En iyi ada sahipleri.
E, Burada başarılı oyuncularımız var.
Evet, en iyi başarılı, en başarılı oyuncular, ada sahipleri.
Fener
Ee, birinci sırada Alper, iki ben, üç Ay Yıldız diyeyim.
<laughs>
Burada da bir tane daha tabelamız var. Ee, bilgi veren bir tabela.
Tablo. Tabela değil canım benim. Tablo.
Ne? Evet, tablo.
Tablo.
En başarılı top üç ada sahiplerine her ay yüz k para verilecek ve top on ada sahiplerine elli k para ve iki tane elmas blok verilecek. Ee, burası ise zeng-, zengin klanlar.
Şöyle şok haber yazacağım. <laughs> Seni çıkar. Evet, klan sistemi geldi.
Server'a klan sistemi geldi. Evet.
Ee, hatta ben şöyle göstereyim. Klan tablomuz var. Ee, oradan klan bilgilerini e, görebiliyoruz.
Sağda görüyorsunuz klan ismi M D. Klan bankasında bankaya para yatırdı Alper sağ olsun bir milyon.
<laughs>
Ondan sonra çevrim içi görüyorsunuz ama değişti.
Hat yine koyayım ben onu.
Ve benim klandaki rütbem patron. E burada sadece Alper'in klanı olduğu için herhalde o gözüküyor.
Bir saniye.
Burada olacak mı? Ay.
Ee, burada klan sahibini gösteriyor sadece.
Evet. Burada da klan için bilgiler var. En başarılı klan klanlara beş yüz k para verilecek ve web site'ımızda yerini alacaktır.
Hiç ben. Evet.
Yani öyle. Ee, klan şeyini hemen göstereyim şuradan size. Klan yazaraktan tüm listeleri, klan komutlarını bulabilirsiniz. Klan list, profil vesaire. Klan açmak için e, yüz bin e, T L, yüz bin para istiyor değil mi?
Evet. Ama sadece e, daha fazla yetkisi olanlar açabiliyor onu. M P artı ve V I P artı.
Şey, evet, M klanları sadece M H P artı ve V I P artılar açabiliyor. Ee, e, başka kimse açamıyor. Ee, var mıydı?
Yep. Ee, başka? Var tabii.
Var tabii ki de, yeniliklerimiz biter mi?
Hapishane,
<laughs>
hapishane ve P P Arena var.
Hapishane ve P P Arena var. Mesela warp, yaza-, warp yazarak oraya gidebiliriz. Nasıl gidebiliriz?
Evet.
Bakalım.
Sence en var gözümde.
Ee, ticaret.
Hapishane ve arena. Evet.
Evet. Hapishane Warp'ta gözükmüyor. Burası P V P arenamız. Bakın burada arena yapımcısı Devil Campdown.
Yok, hapishane var benim. Ben görüyorum hapishaneyi şu an. Sen nasıl görmüyorsun? O demir parmaklık var.
Devil Can't Down burada mesaj yazmış bana. Çok teşekkür ederim. <laughs> e, P V P arenamız böyle.
Bir de hapishane var. Şimdi ona da geçelim.
Ve e, siz daha inceleyebilirsiniz ve hapishaneyi göstereyim şöyle. E, şurada hapishane.
Şimdi sen hiçbir şekilde uçmayacaksın, tamam mı?
Hapishanemiz giriş.
Buraya ziyaretçiler geliyor e, ve buradan e, izinli kişilere şeyler veriliyor. Kartlar veriliyor. Onlar da buradan alınıyor. Sonra kapıyı açıyorum ve gidiyorlar.
Evet.
İçeride şüpheli e, olurlarsa şey oluyor. Yani kartını gösteriyorsun ki şey olsun, yani izinli olduğunu öğrensinler.
Evet.
E, şimdi burası ziyaretçi bölümü zaten. E, gel şuraya. Akşam olunca bu kapılar hepsi otomatik kapanıyor. E, karşı
Burada konuşabiliriz. Merhabalar.
Evet, aslında bu çok gereksiz bir şey ama yine yaptık. <laughs> Chatten de konuşulabildi ama biz e, öyle bir şey yine de yaptık. Şimdi Bilal gel bakalım bebişim.
Evet.
E, bu kapıdan geçmek aslında yasak çünkü buradan sadece e, suçlular geçebiliyor ve gardiyanlar. Hacım ama. Şimdi hocam
Açın görelim. Havalı açışını, açılışını görelim brey. <laughs> Geçtim.
hadi.
Kapa hemen. Aman çıkmayayım.
<laughs> Şimdi bu kapıyı da açalım. Oh hocam. Hadi gel. Hadi abi. Heh, merhaba.
Açıldı. Merhaba. Burası...
Şimdi burası e, giriş bölümü.
Evet.
E, normal oyuncunun hapisi. E, çok ağır suç.
Normal oyuncular hapis, ha, hapise burada yatıyor.
E, bu arada hapishaneye girme sebebi şöyle. Küfür eden, e, sonra hakaret eden farklı farklı şeyler var. Hepsi sitede zaten yazıyor. E, burası ağır suçlar yeri. Buraya sadece müdür açabiliyor bu kapıları. Burası zaten yine de otomatik. E, şurada bak, ben bunu çok bayılıyorum. Koşu bandı var. Çalışması gerekiyor.
<laughs>
Ne bakalım.
Çalışmıyor.
Oh ne güzel. Bak ne güzel ya.
<laughs>
Ben durdurmuşum. Aa,
Dur be, en hızlısından, en yavaşından başlayayım. Çekil.
çalışıyor mu?
Evet. Bakayım.
Yok, bu daha hızlı da.
Koşu bandına, koşu bandında koştuk. Videonun başlığı.
Evet. E, bu kapılar e, yine otomatik. E, burada şeyler kalıyor. Ağır suçlar kalıyor. Burası da tuvalet, lavabo.
Evet.
E, onlara da özel ayrı kantin var.
Ağır suçlular hiçbir şekilde hiçbir şey.
Burası da
Suçlular, e, hapse girenler hi-, hiçbir komut yazamıyor.
bunlar evet yazamıyor. Ka- Ve komut şöyle bir şey var.
Konuşmaları da yasak.
Kaçmak için komut yazınca otuz dakika daha fazla ceza alıyorlar.
Evet. otuz dakika ekleniyor her, her bir komut yazdığında mı?
Sen de bilmiyordun. Aynen öyle. Hatta ben seni bir hapise atayım mı?
Ve e, mesaj da yazamıyorlar galiba.
Evet, yazamıyorlar. E, bu kapılar e, zaman gelince açılıyor. Bu da normal oyuncuların kan normal suçların kantini. Oyuncular değil. <laughs> E, buradan da yemekler alınıyor falan filan.
Beni game mode'a geçebilir misin?
Ah.
Ah.
Ah, hadi gel bakalım çocuğum.
Evet, burası da bir hapishane e, kantini. Normal suçların hapishane e, kantini.
İyi.
Şey, normal suçların kantini.
Evet, burası spor sahası.
Spor sahası bu. Sadece öğlenleyin açılıyor. Evet, burası da dediğimiz gibi spor sahası sadece öğlenleyin açılıyor, değil mi Alper?
Aynen öyle. E, bu arada sen yokken şey yaptım ben. E, şu an hala V I P'sin değil mi?
Ne yaptı? Evet.
E, sadece seni hapisten çıkaralım ben. Heh, tamam. Şimdi bu uçmaya çalış.
Game mode'da değilim. Ha, fly. Hapishanede uçmak yasaktır. Ha, fly'ımı direkt kapadı galiba.
Evet, kapıyor. E, başka yerde olunca bu kapanmıyor. E, ve unutmamışken de e, klan tagımız var. Sende gözüküyor mu klan tagı?
Evet, M D diye önünde, e, yetkinin en önünde gözüküyor.
E, evet yine e, söyleyeyim. E, klan ismi renk yazmak için oyuna tekrardan ücret ödeniyor. Yaklaşık bir galiba üç yüz bin bir şeydi o. E, ama tabii çok güzel renklerde yapılıyor. O yüzden üç yüz bin. Biraz
İstediğiniz renk renkleri yapabiliyorsunuz.
evet, bir kere üç yüz bin ödüyorsunuz, sonra istediğiniz kadar değiştirebiliyorsunuz.
Evet. Başka tanıtacağımız bir şey kaldı mı?
Şimdi baş düşünelim bakalım.
Her şeyi tanıttık bence.
Ee, bir saniye şimdi. Başka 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 başka. Heh, evet. Galiba kaldı.
Ne?
Ee, V I P e, adaları artık geldi. O sistem de geldi.
Ha, oluşturdu mı?
E, slash is yazılıyor ama senin adam var şu an. E, şimdi slash is yaz.
Slash is yazdım. Burada klasik ada rütbesiz oyuncular ve üstünler için. Ee, zorlu ada, zorlu ada tipi ücretli beş bin dolar.
İvi tapi. E, onlar Zola'da ve Fantezi Adası ücretli.
Ücretli yüz yirmi bin. Ee, donor adası, donor olan oyuncular ve üstünleri için ve V I P adası, V I P olan oyuncular ve üstünleri, üstünler için.
Evet ve şöyle bir şey var. Sen şu an V I P'sin değil mi?
Evet.
Seni bir normal oyuncu yapayım ben.
Yap.
Of, yine kendim yapacaktım.
<laughs>
Ee, şimdi taş tekrar is yaz.
Slash tekrar is yazdım.
Ee, o dolarlı V I P'ler gözüküyor mu?
Yok, evet gözükmüyor.
Ee, şimdi senin bir
Normal olan oyuncular da gözükmüyor. Haberiniz olsun.
Evet. Şimdi seni donor yaptık. Şimdi tekrar bir is yaz.
Sadece donor gözüküyor.
Evet. Şimdi seni V I P yapalım. Sen X'ini tanıt istersen. Ben X'ini silerim.
İkisini de tanıtayım. Şimdi donor adasına bir giriş yapalım. Bakalım nasıl bir ada.
Donor biraz çaylak kaldı diyelim.
Donor adasına bakın be. Bakın be. Şimdi adamızda bir adet crafting table. Ee, elli yedi adet e, toprak.
Ee, chestleri. Aha. E, bu arada kitini de gösterelim istersen.
Kaldı.
Kitleri de hazır.
Ha, kiti.
Bak evet, kit.
Aa evet, kitler de vardı. MediCraftTR iyi bilen M D Y T dikkatli ol diye bir mesaj. Subliminal mesaj gönderiyor bana buradan. Bir, burada da bir tane koyunumuz var.
Sen saç kit yapsana.
İsmi de Pakize.
<laughs>
E, slash kit yazalım. Slash kit. E, burada kitleri görebiliyoruz. Başlangıç kiti var.
Evet.
Donor kiti var. V I P var. V I P artı kiti var. M P ve M P artı kitleri mevcut. Ama adaları mevcut değil.
Sen şimdi
Chest'ten de bunlar çıkıyor.
e, sadece bu chest özel değil. Diğer e, bütün adaların chestleri özel.
Evet. Ve kiti, e, donor kitini bir göstereyim mi?
E, sen bir donor kitini al istersen.
Evet, aldım.
Göster.
E, change e, set veriyor. Hepsi protection ve unbreaking ve şunlar veriyor.
Evet. Onları
Evet, donor kiti, unbreaking var ve taşlar ve lavlar var. Şimdi bu adayı sileyim.
iyi.
Is delete.
Ben sileceğim çünkü sen şey yapamazsın.
Aa, neden silemiyorum?
Sil, silebilirsin de şey olacak. Nasıl desem senin e, sıfırlama e, şeyin bitecek. Hakkın bitecek.
He. E, o adayı silindik ve V I P adasını gösterelim.
İlk kere sıfırlanacak. Evet.
Ay, o V I P adasına bakın.
E,
V I P adası koskocaman bir ada. Villager var burada. Sebastian.
<laughs> e, sandığı da burada, istersen sandığına bir göz at.
Sandığımız da burada. Sandığımız içinden Iron Chest plate, şey, set çıkıyor. Iron kılıç çıkıyor. Ve
E, diğer şeylerde V I P kitinde var. Her şeyi sandığında koymadım.
e, kite bakalım. E, V I P kiti. O Enchantlı Protection ve Unbreaking kitler şey enchant var.
Ben de alacağım bir kiti, merak ettim ne var mı?
Ve şu şöyle. Yani bir de to Moontar spawner veriyor.
Aynen. E, şu an V I P artı M P ve M P artı adası hazır değil ama sen kitlerini göster yine de.
Domuz çıktı bundan.
Evet, o bir book. Daha o yetkileri hazırlamadım. <laughs> Sen illa harcayacaksın ama. Ee, şimdi ben sana O P verdim şu an. Ee, diğer kitleri de al- alabilirsin.
Diğer kitlere de
Ama bütün envanterini sil de sonra taşmasın.
diğer kitlere de bir bak, göz atalım şimdi, olmaz değil mi?
Tamam, envanterini sil şu an sen.
Sildim sildim. V I P kiti, V I P artıyı alamadım.
Sebep?
Kit böyle bir kit bulunamadı yazıyor.
Ayarlarım onu sonra.
Bakayım M P. O M P kitinde Protection ve Unbreaking birli Enchant Diamond Set.
Hı hı.
Ee, kılıç, kazma, balta, kürek, Iron Golem Spawner ve üç tane Pig Zombie Spawner veriyor.
Buradaki spawnları bunlar eksik olur.
altmış dört Diamond.
üç tane mi? iki tane pig zombi veriyor. <laughs>
Ha evet, iki tane. Yani bunları veriyor.
Evet. Envanterini tekrar sil.
V I P artıya da son kez bakalım. Ne veriyor? Full Diamond Set. Bu da aynı şeyleri veriyor ki.
Hayır. Iron Golem üç tane veriyor.
iki tane Pig Zombie, üç tane Iron Golem.
Ee, bu arada e,
Keşke Diamond olsaydı eşyalar.
onları öyle yapmadım. Çok şey yapardım ama hepsi çok güçlü. Kılıç mesela on veriyor.
Evet.
Ee, bu arada Iron Golem'in değeri çok farklı.
Aa, hepsinde de ipeksi dokunuş var.
Evet. Ee, bak sen hiç dedim Iron Golem'in artık fiyatına bakarak değerini düşünebilirsin.
Iron Golem'in fiyatı yedi yüz elli bin T L dolar. Ee, beş yüz kırk dolar, kırk bin dolar ise zombi pigmen.
kırk bin. Evet. Ve şu Iron Golem çok değerli bir şey çünkü onu koyunca hemen Iron Golem, Iron Golem diyorum. Iron alarak al zaten zengin olursun. Oradan kitabı al.
Kit yazalım, oradan kitabı alalım. Ha, bilgi kitabı. MediCraftTR sunucumuz on sekiz iki on iki iki bin on altıda kuruldu. Sunucumuz ilk açıldığı zamanlarda çok kalitesizdi ve şimdi tarih on sekiz sıfır beş iki bin on yedide sunucumuz neredeyse tamamlandı. Yeteri kadar yetkili oyuncu topladık ve sunucumuz tam kaliteye ulaştırdık. Her gün bir yenilik ekleyerek oyuncularımız gönlünü, oyuncularımız gönlünü kazandık.
Çaktırma orada yazılma hatasına sen şimdi yapma.
<laughs> Ve sen de MediCraftTR oyuncusu olarak hoş geldin. Bilgilendirilmek için sohbete yazabilirsin.
Ha, bak bunu unuttuk bak evet. Aynen onu, onu yaz sen. Ben yeniyim yaz.
Ee, bugün tarih o.
İlk o kitabı okuduk.
Evet, sohbete de ben yeniyim yazınca, ay yazamadım.
Ee, o kitap daha önceden
Ay saçsız. Saç yazmadan normal yazıyorsunuz ve yardımcı.
normal yazılarak yazacak.
Hoş geldiniz efendim. Ben, ben MediCraftTR Skyblock sunucusunun yardımcı botuyum. Sunucumuzda yeni olarak start kiti verilir. Ada kurmak için oluştur yazabilirsiniz. İs yazarak ada ile ilgili kısa yolları görebilirsiniz. Rank, rank almak istiyorum yazarak rank marketi hakkında bilgiler edinebilirsiniz. İyi günler.
Rank
Almak istiyorum.
almak istiyorum.
Ben yazacağım diye. Ya sen yaz hadi. Ben okuyacağım.
Yazdım. Ee, yardımcı MediCraftTR'den rank alabilirsiniz. Ranklarımız Donor V I P, V I P artı, M V P, M V P artı olarak ayrılır. Fiyatları herkes için uygundur. Garantili mi? Maalesef size garanti veremeyiz çünkü sunucumuz beta aşamasında ve her an aksiklik çıkarak rütbeniz gidebilir. Ama geriye iade edilir.
Aynen. Zaten orada bütün bilgiler sitede yazıyor. Ee, bu arada şöyle bir karar aldım. E, fly yetkisi satılacak. O da çok ucuz olacak. Bir de bir T L falan olacak o. Yani
Bence de olmalı. Ve şu orada ee, saati görebiliyorsunuz.
iyi olacak.
Bu gerçek dünya saati. Şu anda buradaki olan saat. Aa, bakın devasa ağacın içinde
Bu bedava. Ya bu arada.
bedava lapis alarak enchant basabiliyoruz. Ama bende basılacak bir şey olmadığı için basamıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeniliklerimiz bu kadardı. Umarım siz de serverdan mem- memnunsunuzdur.
Ha, bu arada şunu da yaz. Unuttum bak bunu.
Hile var. Çok yenilik geldi. İleri şikayet etmek için serverımızın sitesine gidebilirsiniz.
Evet.
Ee, video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ee, server'a girebilirsiniz. Her zaman minecraft T R nokta chicken killer nokta com'dan mıydı?
Minecraft chicken nokta com, evet. <laughs>
minecraft T R nokta chicken killer nokta com e, I P adresinden girebilirsiniz. Server'a kesinlikle girmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz.
Evet.
Videoyu paylaşmayı unutmayın.
Bak I P hatta yazayım şöyle.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın.
I P yazdım.
Hoşça kalın.
Evet.
Bay bay.
It's the dream.